Seninle ilgisi yok. O atılan her bomba sesi, sevmeyi bilmeyen yüreklerin inlemesi. Oysa bir kez olsun seni koklayabilselerdi, bu onları iyileştirmeye yetecekti. Senin o samimi gülüşlerin gülümsemeyi öğretecekti. Bir kerecik güneşe dikkatlice bakabilselerdi, bizleri aynı şekilde ısıttığını, atmosferin hepimizin bedenlerini nasıl sardığını görebileceklerdi. Yahut ağaçlara hissederek dokunabilselerdi, hepsinin nasıl dünyaya sığabildiğini, sıra sıra, yan yana, omuz omuza anlayabileceklerdi. Ancak bunların yerine bazı insanlar kendi yalanlarına inandılar. Aynı anne babadan geldiklerini kendilerine unutturdular. Dünyadaki tüm ağır silahları bazı öfkeli yürekler yaptı. Hüzünlerini duyurmak için, hüzünlerinden kaçmak için. Bu yüzden üzülme güzel çocuk. Bu ağır duygular sana ait değil. Gökyüzü aslında gri de değil. Ve yaşam ebedi değil.